Merhabalar gençler, sizlerle bu deneyimizde gazların iletkenliği ile alakalı bir çalışma yapacağız. Gazlar iletken midir, yalıtkan mıdır? Bu sorunun cevabını aramaya çalışacağız. Şimdi gazlar normalde yalıtkandır. Çünkü eğer gaz direkt iletken olacak olsaydı o zaman sokakta yürüdüğümüz yerde elektrik tellerinden bize elektrik geçmesi gerekirdi. Yani elektrik çarpması gerekirdi. Hava yoluyla iletilirdi ve bize elektrik çarpardı. Fakat gazlar normal şartlar altında yalıtkandır. Fakat uygun şartlar oluştuğunda, yani düşük basınç, yüksek gerilim altında gazlar da iletken durumuna geçerler. Mesela yıldırım çarpması olayında elektrik ne yapmış oluyor? Buluttan yere veyahut da yerden buluta iletilmiş oluyor. Hava yoluyla iletilmiş oluyor. O durumda işte gaz ne yapmış oldu? İletken durumuna geçmiş oldu. Şimdi bunu bir deneyle ispatlamaya çalışacağız. Bunun için elimizde bu şekilde gayzer tüpleri var. Bu gayzer tüplerinin içerisinde soy gazlar var. Daha sonra bu şekilde bir güç kaynağımız ve indüksiyon bobinimiz var. İndüksiyon bobininin amacı burada gerilimi yükseltmek. Çünkü burada ne elde etmemiz gerekiyor? Yüksek gerilim elde etmemiz gerekiyor. Bu indüksiyon bobinin çalışma prensibini bir önceki deney videomuzda anlatmıştım. İlgilenen arkadaşlar oradan bakarak izleyebilirler. Evet, şimdi kablo bağlantılarımızı gerçekleştirerek deneyimize başlayalım. Bakın burada iki tane çıkış var. Bir tanesi doğru akım veriyor, diğeri alternatif akım veriyor. İndüksiyon bobinin çalışabilmesi için biz burada alternatif akımdan gücümüzü alacağız. Bunun nedenini de bir önceki videoda anlatmıştım. Burada uçların bir önemi yok. Çünkü zaten alternatif akım sürekli olarak yön değiştirdiği için burada hangi ucun hangi tarafa bağladığımızın bir önemi yok. Şimdi indüksiyon bobinimize bu şekilde giriş yaptık. Daha sonra indüksiyon bobininde gerilim yükseltilerek bu bobine aktarılacak. Biz de buradan tekrar çıkış alacağız. Buradan çıkışımızı aldık. Sonra bunu gayzer tüplerinin olduğu yere bağlantı yapabilmek için şu şekilde bir kablo kullanıyoruz. Bakın en alt tarafta bir vida var. Bunu buraya bağladık. Daha sonra diğer ucdan çıkışımızı aldık. Bunu da yine bu şekilde bağladık. Bakın bu en sonda yine bir vida var. Bunu da buraya bağladık. Şunu üst taraftan getirelim isterseniz bu şekilde temas etmesin, yoksa yanabilir. Evet, şu arka taraftan aldık. Ve şimdi bakın burada buraya bağlamış olduğumuz uç aslında bu uç. Şimdi burada devreye güç vereceğiz. Daha sonra bu ucu şu şekilde temas ettireceğiz. Eğer gaz iletkense o zaman buradan akımın geçmesine izin verecek. Devre tamamlanmış olacak ve gazla bir parlama, etrafa bir ışık saçma gözlemleyeceğiz. Ve deney sonunda da bu ışık saçmanın nedenini de yine açıklamaya çalışacağım. Şimdi öncelikli olarak devremizi çalıştırıyoruz. Düşük voltajda deneyelim.
Bakın herhangi bir ışıldama meydana gelmedi. O yüzden şu anda gaz yalıtkan durumda. Şu an akım geçmiyor. Biraz daha gerilimi arttırdım. Bakın halen herhangi bir parlama, ışıldama gözlemlemiyoruz. O yüzden halen şu anda bu gaz yalıtkan durumunda. Yani akımın geçmesine izin vermiyor. Gelin biraz daha artıralım. Burada kıvılcım atlamasını görüyorsunuz. Bakın gördüğünüz gibi gaz ışıldamaya başladı. Bakın farklı renklerde ışıklar görüyorsunuz. Bunun nedeni içerisindeki gazın farklı cins olması. Evet, gaz atlamasını görüyorsunuz. Burada da farklı renklerde ışık saçıyor. Gaz o zaman bu durumda ne oldu? İletken durumuna geçti. Yüksek gerilim. Evet. Şimdi de bunun nedenini açıklamaya başlayalım. Neden gaz iletken durumuna geçtikten sonra neden çevresine ışık saçıyor? Bunu açıklamaya çalışalım. Şimdi gençler biliyorsunuz atomların son yörüngelerindeki elektronlar koptuğu zaman onlar serbest elektron haline geliyor. Serbest haldeki elektronlar diğer atomların alt düzeyindeki elektronlarla çarpışıyor. Burada kopan o serbest elektronlar hareket ederken bu gazın içerisindeki diğer atomların alt düzeylerindeki elektronlarıyla çarpışıyor. Çarpıştığı zaman onları uyarıyor ve üst enerji seviyesine, yani üst yörüngelere çıkartıyor. Şimdi üst yörüngeye çıkan elektron orada çok kısa bir süre duruyor. 10 üzeri eksi 8 saniye kadar çok kısa bir süre duruyor. Ve sonra tekrar alt yörüngeye tekrar geliyor. İşte bu tekrar alt yörüngeye gelirken bu çarpışmadan dolayı almış olduğu enerjiyi foton olarak, yani ışık olarak çevresine saçıyor. O yüzden biz bu gazın üzerinde, çevresinde bu şekilde bir ışıldama görüyoruz. Ve bu enerjiler farklı farklı olduğu için atomun cinslerine bağlı olarak, gazın cinsine bağlı olarak farklı enerjilere sahip oldukları için de ışığın renkleri de farklı farklı oluyor. Çünkü biliyorsunuz ışığın rengi frekansına bağlı. Farklı frekanslarda ışığın rengi de farklı oluyor. Bu şekilde farklı renklerde ışıklar elde etmiş oluyoruz. Yıldırım olayı da bu şekilde gerçekleşiyor. Bakın düşük gerilimde herhangi bir akım oluşmadı. Yani gaz iletken durumuna geçemedi. Fakat yüksek gerilime çıktığımız zaman o zaman gaz iletken durumuna geçmiş oldu. O zaman sonuç olarak şunu söyleyebiliriz. Gazlar yüksek gerilim ve düşük basınç altında iletken durumuna geçerler. Yeni bir deney videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.